Bugün sizlerle yeşil binaların sadece enerji verimliliği ve su tasarrufu gibi özellikleriyle değil, aynı zamanda kullanıcı güvenliğiyle de nasıl ön plana çıktığını konuşacağız. Yeşil binalarda yangın güvenliği standartları normal binalara göre bir adım ötede planlanır. Örneğin bina tipine göre olası yangın senaryoları oluşturarak bunlarla ilgili çözümler düşünmek, YSTR sertifikasında ek puan kazanabiliriz. Bu sayede hem yeşil sertifika hedefimize bir adım daha yaklaşıyor hem de bina sakinlerinin güvenliğini en üst düzeye çıkarıyoruz. Peki yeşil bina sertifikalı bir binada yaşamak ne anlama geliyor? Bu sadece çevreye duyarlı bir yaşam sürmek değil, aynı zamanda gelişmiş yangın güvenlik sistemleriyle donatılmış daha güvenli bir yuvada yaşamak demek. Yeşil binalarda kullanılması beklenen yangın algılama ve söndürme sistemleri, duman tahliye sistemleri ve yangına dayanıklı malzemeler olası bir yangın durumunda can ve mal kaybını en aza indirmeye yönelik olarak tasarlanır. Bir iklim aktivisti ve yeşil bina danışmanı olarak sürdürülebilir yapılar sadece geleceğimiz için değil, aynı zamanda bugünkü güvenliğimiz için de önemli bir yatırım.